Evet, PES 2021'de Analig'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, haber başlığı Ankara Keçiörengücü için zorlu bir maç. Şimdiki rakibimiz Bayern Münih, daha sonra Sivas, daha sonra Ziraat Türkiye Kupası maçı. Fenerbahçe İstanbul'da. Hızlı şekilde maçımıza geçelim. Almanya'ya gidiyoruz. Hemen bir kadromuza göz atalım. Evet, kadromuzu ayarladık. Kadromuz bu şekilde. Dinç çıkışta olan oyuncuları kadroya aldık. Şöyle bir Bayern Münih kadrosuna da bakalım. Neuer 88'lik kaleci yedek. 78'lik Moya. Kalede, forvette Lewandowski var. Yani kadroları yani 3 aşağı 5 yukarı iyi, fena sayılmaz. Ama bizim kadromuz daha kaliteli. Başlama vuruşu diyelim. Almanya'da Bayern Münih maçına doğru yavaş yavaş geçelim. Evet, rakibimiz Bayern Münih Şampiyonlar Ligi maçı. Allianz Arena'dayız. Hemen maç öncesi seremoniyi bekleyelim. Oyuncularımız tünelde hazır. Herkes hazır. Oyuncularımız yavaş yavaş sahaya çıkıyorlar. Evet, maçımıza geçelim. Bayern Münih maça başladı. Exxen'de canlı yayındayız. Yine her maç olduğu gibi baskımız devam ediyor. Chamberlain Kimmich'e döndü. Coman Toure alamadı. Lewandowski'den topu çaldık. Mesut, Musa, El Arabi kayarak bir müdahale. Sakin olmamız lazım. Parabia süratli. Orta. Musa yetişemedi. Top hala bizde. Geriye döndük. Pasımızı da verdik. Parabia orta. Musa. Kaleci topu yumrukladı. Evet, orada bir çarpışma. Hakem faul dedi. Top bizde. Toure. El Arabi. Musa'ya pasımızı atamadık. Orta sahada şu dakikalarda top kayıpları. Dakika 35.
Yine uzun bir pas. Parabi orada. Evet, top bizde. Kaleciye kadar döndük. Uzun oynayalım. Musa. Musa'ya gelme top. Musa. Top Musa'da. Bir ara pası. Parabia. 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 Parabia sıyrılamadı. Ture. Ture de indiremedi. Davut koştu. Gnabry. Topu çaldık. Oyun alanını tutamadık. Artık ilk yarının son dakikaları. Skor henüz 0-0. Gnabry. Defansımız dikkatli. Hemen ileri oynadık. Ve hakem ilk yarıyı bitirdi. Almanya'da ilk yarının sonucu 0-0. Hızlı şekilde ikinci yarıya geçelim. Evet, karşılıklı birer şut. Top oynama oranları 57-43. İkinci yarıya başlayalım. Musa'nın vuruşuyla maça başladık. Top hala bizde. El Arabi şut, top dışarıda. Evet, Münih'ten bir oyuncu değişikliği. Sane girdi. Sıkıştılar. Sane, evet, taç bizim. Taç hemen kullandık. Kullandığımız gibi de maalesef kaybettik. Lewandowski, top gelmeden çaldık. Musa, Musa, Musa tek başına orada. Geriye döndük. Mesut, şut, top Moira'da. Maç durur durmaz oyuncu değişikliklerimiz gerçekleşecek. Sane, Sane geriye döndü. Hala baskımız devam ediyor. Atacağımız bir gol bizi finale kadar taşıyacak. Musa koştu. Mesut, evet, top bizde. Pasında veremedi ama top bizde. El Arabi terse bir pas. Şut, top dışarıda. Maçtaki en tehlikeli pozisyondu. Dakikalar 82, artık maçın sonuna yaklaştık.
Dakika 84'te hala baskımız devam ediyor. Badu'dan sekti. Taç Bayern Münih'in. Evet, Lewandowski değişikliği geldi. Pavard'la sıkıştı. Oyunu açtı biraz. Gnabry. Top bizde. Bir ara pası Tevez. Tevez kayrak müdahale. Çok kritik bir müdahale. Şut çekecektim. Offside yok. Offside yok kaleci. Oo, kaleciden çok kritik bir hamle. Tevez. Pasını verdi. Boba. Top gelmedi Boba'ya. 2 dakika uzatma. Ve hakem maçı bitirdi. 90 dakika 0-0 tamamlandı. 7 şutumuz. Bayern Münih'in 2 şutu. Devam ediyoruz. Bu maçta gol sesi çıkmadı. Maalesef Bayern Münih çıktı. Evet, moral bozmayalım. Gördüğünüz gibi birinci eleme turu eşleşmeleri bu şekildeydi. Güçlü takımlar vardı. Şampiyonlar Ligi'nden elendik maalesef. 32. hafta maçımız Sivas'la. Evet, günün manşeti gelecek yıl tekrar deneyeceğiz. Evet, zamanı ileri al diyelim ve Sivas maçını atlayalım. Oo, deplasmanda Sivas'a 4 atmışız. Fenerbahçe'de Galatasaray 4 atmış ve puan durumuna bakalım. 4 puanlık bir fark var. Devam ediyoruz. Şimdiki maçımız Fenerbahçe ile Ziraat Türkiye Kupası yarı final maçı. Evet, haber başlığı finale kim kalacak? Evet, hiç vakit kaybetmeden zaman ileri al diyelim ve Ziraat Türkiye Kupası maçına, Fenerbahçe maçına İstanbul'a doğru yavaş yavaş geçelim. Yine şöyle bir kadromuzu kontrol edelim. Evet, kadromuz bu şekilde. Fenerbahçe kadrosu fena sayılmaz. Hemen geri gelelim. Formalarımız güzel. Başlama vuruşu deyip Ziraat Türkiye Kupası maçına doğru yavaş yavaş geçelim. Evet, rakibimiz Fenerbahçe. Şükrü Saraçoğlu Stadyumundayız. Ziraat Türkiye Kupası maçı. Hızlı şekilde maçımıza geçelim ve Berisha'nın vuruşuyla maça başladık. Kim Min-jae'den hatalı bir pas derken Pelkas topu kaptı. Kuscevic affetmedi, topu çaldı. Oyunu açtık. Bir ara pası Musa. Şut! Altay.
Kalede Altay mı vardı? Evet. Badu ön direkte. Badu dışarı döndü. Parabia şut. Sekti top. Karambol. Vuramadık. Parabia koştu. Top bizde. Musa koşuyor. Çaldı topu. Musa sıyrıldı. Şut. Top dışarıda. Musa çok kötü bir şut. Top az farkla dışarı çıktı. Berke uzun oynadı. Kuscevic indirdi. Top bizde. Barinov pasını aktarabildi. Davut, Badu, Musa, Musa. Ah, Edenilson hatalı bir pas. Baskımız ama devam ediyor. Kimce top oradan çıkarabildi. Evet, topu çaldık ama evet, top hala bizde. Oblakov, Oblakov şut. Defanstan sekti. Edenilson koştu, topu çaldı. Evet, oyunu açalım. El Arabi top ağlarda. Berke bu sefer uzanamadı. İlk yarının son dakikalarında dakika 40. Ziraat Türkiye Kupası'nda 1-0 öne geçti ilk rakibimiz Fenerbahçe. Fenerbahçe oyuna tekrar başladı. Baskımız devam ediyor. Evet, topu çaldık ve hakem bu pozisyonu faul olarak değerlendirdi. Bakayoko'nun sanki bir dokunulmazlığı varmış gibi her pozisyon faul. Oyuncularımızı bir tık geri çektik. Uzun bir pas. Barinov indirdi. Bizden kimse yok. Edenilson ortada. Edenilson çalamadı. Zirkov orta. Evet, top out'a çıktı. Artık son dakikalar. Hakem bir dakika sonra ilk yarıya ekleyeceği süreyi gösterecek. İrfan Can orta geldi. Oblakov uzaklaştırdı. Zirkov koştu. Zayis sıkıştı. Pasını aktardı. Bakayoko. Hızlı oynamamız lazım. 2 dakika uzatma derken hakem ilk yarıyı bitirdi. 2 dakika uzatma oynatmıştı. 7 şut, 0 şut. Topa sahip olma oranı da 53'e 47. Hemen ikinci yarıya geçelim.
El Arabi'nin vuruşuyla maça başladık. Pelkas araya girdi. Zayis. Rossi geriye döndü İrfan. Rossi önü boş. Son anda kaleci. Topu uzaklaştıramadık. Berisha. Son anda kaleci. Son anda kaleci. Fenerbahçe ikinci yarıya etkili başladı. İrfan Can açtı ortayı. Barinov indirdi. Zayis çekti topu. Salahi, İrfan Can. Havadan pas. Piatov. Sakin olmamız lazım. Zirkov. Bir ara pas denemesi. El Arabi. Araya girdiler. Berke uzun oynadı. Barinov alamadı topu. Top bizde. İleri pasımızı attık. Musa şut çektirmediler. Evet. Hakem faul dedi. Bu faulle birlikte oyuncu değişikliğine gidelim. Tamam, kadromuz güzel. Oblakov'un serbest vuruş 81'miş. Şuradan aradan top az farkla dışarı çıktı. Pozisyonu değerlendiremedik. Ön direğe bir pas olacak. Barinov pas aldı. Bir orta Matsukiç'e gelmedi. Parabia yetişemedi. Orada sekti top. İndiremedik. Serdar da ileri çıkmış. Davut Zayis. Zayis geriye döndü. Vucevic indirdi. Bir müdahale. Samatta. Ferdi. Ne oldu? Allah Allah. Zirkov'a uyarı geldi. Nedense. Bir pozisyon tekrarını izleyelim. Burada evet, Serdar'a yapılan bir faul vardı. İrfan Can topun gerisinde. Şut mu, orta mı? Şut geldi. Son anda çeldik topu. Evet, hakem korner dedi. Evet, bizden bir müdahale. Piatov'dan harika refleks. Burada da topu uzaklaştıramadık. Top kornere çıktı. İrfan Can topun gerisinde. Ortası geldi. Selant. Şut! Karambol. Topu uzaklaştırdık. Samatta. Top bizde.
Mata. Ara pası Boba, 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 Boba. Berke yıkıldı. Yerden kalkamadı. Dakika 88. Fener'i Kadıköy'e gömdük. Ve finale doğru emin adımlarla gidiyoruz. Fenerbahçe oyuna tekrar başladı. Son 2 dakikada aksi bir durum olmazsa finaldeyiz. Şampiyonlar Ligi'nden elenmiştik. Tesellimiz Ziraat Türkiye Kupası finali olacak. Son dakikalarda hatalı paslaşmalar. Topu ileriye attık. Mandzukic koşuyor. Evet. Taç mı, faul mü, kart mı? Salaye sarı kart. Evet, topu uzaklaştırırken kayarak bir müdahale. Selant. Ferdi. Uzun oynadı. Davut. Kuşçeviç. Güçlü kalktı. Bir ara pası. Mandzukic. Mandzukic. Mandzukic ilk maçı. Golünü atamadı maalesef. Berke bu pozisyonu engelledi ve evet. Ziraat Türkiye Kupası'nda İstanbul'da Fenerbahçe'yi elemeyi bildik. Evet, oyuncuların sevinci ve Fenerbahçeli futbolcuların da üzüntüsü. Hızlı şekilde devam edelim. Maç sonu istatistikler: 11 şut, topla oynama oranı, topa sahip olma oranı 48-52. Maçın adamı Badu seçilmiş. Evet, Ziraat Türkiye Kupası finalde rakibimiz Galatasaray oldu deplasmanda. Deplasman sayılmaz ama Beşiktaş'ın sahasında 4 atmış. Rakibimiz, evet, yanlış hatırlamıyorsam geçen sene Ziraat Türkiye Kupası final maçı da bu şekildeydi. Galatasaray'la ama Galatasaray yenilmiştik herhalde Ziraat Türkiye Kupası'nda. İkinci olmuştuk. Rakibimiz Antalya. Bu bölümü de burada noktalayalım. Evet. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve takip etmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.